Evet, on birinci soru güzel bir soru. Şimdi denklem vermiş. A B uzunluğu iki birim demiş. Önce şu tepe noktasını bulsak R nedir? Eksi sekiz M bölü iki tane M. Giderse ne olur? Eksi dört kalır. Demek ki burası eksi dört noktasıymış. Geldik buraya. A B uzunluğu iki birim diyor. O zaman bir burası bir burasıdır. bir çıkartırsam eksi üç. Burası da eksi beş yapar. Bir ekledik. Köklerimiz bunlar. E ne demek? Bunlar kök olduğuna göre şu denklemde yazdığımızda sağlaması gerekir. X yerine ben eksi üç yazsam dokuz m eksi yirmi dört m eksi altı sıfır olacak. Ne olur buradan? dokuz, yirmi dört, on beş m eksi altı m eşittir eksi altı bölü on beş. üçe bölsem eksi iki bölü beş yapar. R'yi bulduk. Kökler belli, birer birer olacak. Eksi üç yazdık, sıfır eşitlik. Mutlu sona ulaştık.